Herkese merhaba. Bugün birlikte enginar tabağında bezelye yapacağız. Bunun için yeşil doğranmış soğanımız var. Yeşil yaprakları sadece kullanacağız. Bezelyemiz, enginarımız var iki adet ve dereotu. Öncelikle zeytinyağımızdan bir miktar, göz kararı ne kadar isterseniz tenceremize alıyoruz ve ocağımızı açıyoruz. Zeytinyağından da kalp mi oluştu, gülen yüz mü oluştu anlayamadım. Çok güzel bir görüntü oldu burada. Şimdi zeytinyağımızın üzerine taze soğan yapraklarımızı ekliyoruz. Bunlar çok az biraz ölecek. Ondan sonra diğer malzemeleri yanına koyacağız. Bu tarifi İzmir'de çok sevdiğim bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Bir gün ona gittiğim zaman bana yapmıştı ve çok beğenmiştim. İzmirliler enginarı çok tüketirler biliyorsunuz. Zaten orada yetişiyor, memleket orası gibi İzmir, Aydın. Ve enginar kesinlikle yeşil soğan yaprağıyla pişer demişti bana. Hatta <laughs> şu bile fazla oldu belki. Soğanın beyaz yerini doğrama demişti. Evet, şimdi soğanlarımız hazır. Bezelyelerimizi ekliyorum. Ve bezelyelerin üzerine de enginarları bırakıyorum. Şimdi bu şekilde kapağını kapatacağım. Altını kısacağım. Ve kısık ateşte bir on beş yirmi dakika kendi suyunda pişireceğim. Sonra da pişmiş halini size göstereceğim. Şimdi on beş dakika oldu. Şöyle bakıyorum. Gayet güzel pişmişler enginarlar. Üzerine dereotlarımı atıyorum.
Ve altını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Serviste görüşürüz. Servis zamanı geldi. Enginarlarımızı tabağımıza alalım. Üzerine bezelyelerimizi. Evet, bezelyelerimizle birlikte çok güzel bir görüntü oldu. Şimdi bunu üzerine biraz daha dereotu ilavesiyle süsledim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.